Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soru, soru cevap part üçü çekiyorum. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Konudaki şey ne diye sorarsanız şeker hastalığına yakalandım. Bu aslında çok e, bana göre çok eğlenceli çünkü maaş alıyorum. Ama büyük olduğum, büyük olduğum için yani beş altı milyar alıyorum yani o kadar. Çünkü gerçek hayatta benim ablam da şeker hastası. O, o normalde bir ayda on bir milyar alıyor. Yani her ay toplasa iPhone on altı alabilir. Parası çok şey. Hatta tableti, e, tableti de var. Benim tabletim var. Onun da tableti var. Telefonu var. İki tane telefon var. Neyse arkadaşlar, bu bizim umurumuzda değil mi? Hayır. Değil tabii ki. E, saçımı boyattım. Bir de dış görünüşümü değiştirdim. Neyse arkadaşlar. Evet, kolumdaki şey canımı acıtmıyor. Ee, aslında e, ben e, geçiciymiş benimki. Küçükken annem yakalanmış. An, anne, annem bana hamileyken annem yakalanmış. Anneminki geçiciymiş. Büyüyünce de bana bulaşmış. Böyle. Benimki kalıcı bu arkadaşlar bu arada. Neyse arkadaşlar, bu hiç önemli değil. Kalbim kırık e, değil şu an. Maaş alıyorum, mutluyum. Yani evimize tadilat yaptırdık. Çocuklarım var, çok mutluyum. Bu, bunlar boş verelim. Neyse part geçelim. Açalım. Bismillah. Şimdi YouTube'a girelim. Girdik. Şimdi arkadaşlar ben şey yaymadım ama part soru cevap karnım ağrıyor arkadaşlar. Karnım ağrıyor arkadaşlar ya. Fazla yemek yedim. Yemekte ne diye yediğimi sormayın. Tabii ki Lay's yedim. Yemek yapmıştım ama yedim ben. Canım çok Lay's çekti. Aradan bir saat geçmişti yemek yememe. Şu an aşırı şekilde karnım ağrıyor. Of. Fazla yemeseydim. Bir de arkadaşlar orta boy yani tek başıma yedim. Zor diyorum. Arkadaşlar bu arada ben günde dört, dört defa <laughs> yemek yiyorum. Aslında şöyle şimdi sabah kahvaltısı, öğlen yemeği. Ay, ay, arkadaşlar örümcek var şurada. Şu çiçeğin arasında örümcek gördüm. Kaçayım ben şöyle. Şöyle. Şuradan hemen hızlıca geçeyim. Şuraya gidelim. Ha. Tamam arkadaşlar. Limon tam orada kaldı. Boş verelim ya. Neyse arkadaşlar şimdi başlayalım. Hangi takımdasın? Ben takım tutmuyorum. Takım tutuyordum eskiden. Küçükken diyordum ki ben Beşiktaşlıyım. Ama sonra vazgeçtim. Takım, takım tutmak bana göre çok saçma geldi. Sonradan bıraktım. En sevdiğin yemek aşkım mı aşkım, sevgilim mi sevgilim, sarma. Hmm.
Devam edelim. Doğum gününe kaç gün var? Bilmiyorum arkadaşlar. En son ben video yapmıştım Cakcuk'tan. Fakat YouTube'a atamıyordum. Çünkü YouTube'a gidemiyordu doğru düzgün. Eh, çok sinir olmuştum. İşte arkadaşlar sonra neydi? Sinir oldum. Arkadaşlar bu arada beni depresyona soktunuz. Siz hele bir, hele bir abonelikten çıkın, kanalı kapatırım. <clears throat> Siz bana, ben de size. Hı, anlarsınız. Küfür saymıyorum. Sadece diyorum ki siz bana ab- abonelikten çıkarsınız, ben de kanalı kapatırım anlamına getiriyorum. Arkadaşlar abone olacaksan olun bacım. Olmazsan olma. Bacım dediğim için özür dilerim. Bahsedeyim aşklarımsın. Neyse. Tablet yeni mi? Evet, tablet videosu gele gelebilir diye bir şey yapmıştım, gönderim. Ee, topluluktan atmıştım. Ama git, e, gitti. Üç kişi sadece gelsin demiş. Ben de sildim. Hatta sileceğim. Ne silmesi ya, sileceğim. Çünkü ben tablet videosu çekersem adam beni keser. Ablam dedi ki sen bir daha da ya elini ya da ayağını ya da yüzünü hayatta gösterme. Yüzümü sadece kı... Olmaz. Düşünelim. Hmm, altmış bin abone olduğunda sadece göstereyim aşklar. Aşklar. Neyse arkadaşlar ta, e, geçelim. <sighs> Öğretmenin gitti mi? Bu soruyu soran çok haklıdır. Şu an beni, bu soruyu soran beni çok üzmüştür. Öğretmen gitti. Şu acıyı var ya, şu acıyı hala unutamıyorum arkadaşlar ya. Öğretmenim gitmiş. Bakın öğretmenimiz mezun gününde dedi ki öğrencimiz neden beni ziyaret etmeye gelebilir fakat öğretmenim yok. Herkes öğretmeni ziyaret etmeye giderken benim öğretmenim gitmiş. Arkadaşlar bu arada benim öğretmenimin yılı dolmuş. on beş sene burada kalmış. Anne on beş sene atıyorum ben de. Hayır arkadaşlar on sene burada kalmış. Günü, yılı dolmuş gitmiş. Çok üzgünüm. Ay ben niye üzülüyorum yani. Ben de gidiyorum sınıf arkadaşlarıma diyorum ki ortaokula geçmişler onlar. Ben diyorum ki o mistik öğretmenden kurtuldum. <laughs> Canım çekti ya. Ne çektiğini sormayın vallahi canım. Acılı acılı şalgam çekti. Çiğ köfte çekti. Neyse arkadaşlar sonra çiğ köfte yerim ben.
Ay, yorum çok az gelmemiş. Tabii ki çok gelmiş. Tabii ki bir aydır video çekmiyorum. Hatta evet bir aya yaklaşıyor arkadaşlar. Özür dilerim sizden. Yemin ederim internetim çekse, internetim çekse video atarım. İnternetim çekse video atarım. Ama nalet korusu internetim çekmiyor. Yani her ay böyle bakın benim tabletimde şöyle bir huy olmuş. Ben tabletimi iki ay önce aldım. İki ay geçiyor. Bir ay, bir ay boyunca kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Ee, bak şimdi ben tabletimi almaya iki ay oldu. Ee, bir ay boyunca internetim çekmiyor şu an. Nalet kurusu, kurusu çekmiyor. Sinir oldum neyse. Saçlarımı boyadım. Evet. Bu soru çok güzel. Şeker hastası mısın? Evet. Hiç üzgün değilim. Çok mutluyum. Hmm, şu şey dikkatimi çekti arkadaşlar şurada. Kaplumbağa var. Çok tatlı. Gel buraya, alacağım seni. Haram olsa da alacağım. Arkadaşlar benim en sevdiğim hayvan kaplumbağa olmuş. Ben kaplumbağa delisi olmuşum. Tak tak alacağım seni. Sen lan sen de. Köpek gibi ses var, çok tatlı. Ay yerim seni, yerim yerim yerim. <laughs> Benim şey benim. Benim. Fazla çıldırdım. Git sen de. Ya çok tatlı. Yerim ben seni yerim ya. Yerim. Alabilir miyim? Tabloşumu atmışım. Tablot. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Benim öğretmenim. <laughs> Ay ben ne söylüyorum? Neyse. Oha sekiz dakika olmuş. Neyse boş verelim. En sevdiğim içecek. Şalgam. Bu soruyu soran beni tanımıyordur. Şalgam benim aşkım. Hem. Neyse arkadaşlar. Yüzme biliyor musun? Hayır, bilmiyorum. Bir kere bir e, eskiden biliyordum. Bir kere tam bak arkadaşlar şimdi ben eskiden yüzme biliyordum. Tam havuza girecekken yüzmeyi unuttum. <laughs> Şaka gibi. O zaman biz şeye gitmiştik ya. O zaman yirmi bir yaş. Ay. Ah! Ah!
<laughs> O zaman ben yirmi bir yaşındayım. Şu an yirmi altı yaşındayım. Borum. <laughs> Bir şey desem dur ne arkadaşlar. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Ha, benim çocuk. Bir tanesi beş yaşında, bir tanesi dört yaşında. Four, five, five. Söyledim. Arkadaşlar ben kendimi anlatıyorum ya. Yeni hatırladım. Yorum çok gelmiş, okuyamıyorum. Başka şeylerle ilgileniyorum. Tantuni sever misin? Severim. Arkadaşlar bu arada benim kardeşim bir keresinde video atmıştı. O zaman internetim gitmemişti. Videoyu gördüm. Sinir oldum. Kardeşim, kardeşimin telefon bozuk diye yani dayanamamış, bir hafta önce bozuldu. Dayanamamış, gitmiş, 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 gitmiş. Benim hesabımdan saçma bir şey yap yapmış. Şimdi benim doğum günüme çok az kaldı biliyor musun? Lütfen unutma. Hmm. Hediyelerini tutma sakın. Bir tane şey yapacağım, görecek arkadaşlar. on dokuz. Hayır ya. Ne zaman olmuştu? iki bin on sekiz. Şu an sekiz yaşında. Ha, adı e, adını boş verin. Ha. Bir dakika arkadaşlar ya. Düşünülüyor. Ne zaman doğmuştu lan benim kardeşim? Ha, otuz Mayıs doğdu. otuz Temmuz nasıl unuturum, nasıl yapayım? Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi severim.
Bu kim yapmış? Burası burası.
Bye bye.